Niye çay?
En azından onu bir sorgulayalım.
Size bir paket getirdik Kızılay'la beraber. Evet. Bir sorun sıkıntınız olursa da yine muhtarımız burada. Muhtarla söyleyin. Hadi Allah'a emanet abla. Hayırlı günler olsun. Tamam. Biz Kızılay'la beraber dedik halama bir paket gö götürek.
Ee,
Muhtarım da sağ olsun dedi. Hala burada tek yaşıyor dedi.
Allah razı olsun. Tamam, Allah razı olsun.
He. Ha onu aha, bu, nereye bırakak sen?
Ha, içeri bıraksın.
İçeri bıraksın değil mi? He.
Git git bismillah.
Vatandaşlarımıza gıda ve kavurma yardımları, hijyen paketi yardımlarımız devam ediyor. Ve bugün belediye başkanımızla beraber tespit edilen aileleri ziyaret ettik. Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve Türk Kızılayı olarak şunu diyoruz. Hangi vatandaşımızın ne ihtiyacı olursa bize müracaat etsin, bilgi versin ki en ücra köylere kadar çalışmalarımız devam ediyor.
Öncelikli olarak e, Kızılay Malatya Şube Başkanlığı olarak Ramazan Soylu Şube Başkanımızın e, valiliğin koordinesinde Vefa Grubu çalışmaları nezdinde sokak sokak gıda paketi ve ihtiyaçları dağıtmaya devam ediyoruz. Bu bağlamda çok değerli belediye başkanımız, BATTALGAZİ Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder'in de bize vermiş olduğu desteklerle hem eleman hem paket hem de e, ihtiyaç sahibi ailelerin tespiti noktasındaki yardımları sayesinde kendisiyle birlikte bugün sabahtan beri sokak sokak tespit ettiğimiz ailelerin evlerini ziyaret ediyoruz. Hem bizim gıda paketlerimiz hem de belediyenin vermiş olduğu diğer desteklerle ilgili olarak ailelere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz bizim bu çalışmalarımıza katkı sunduğu için ben başkanımıza sonsuz minnetlerimi sunuyorum.
Sosyal devlet olma gereğini yerine getirme açısından şu an Kızılay'la beraber sokaktayız. Ee, biliyorsunuz ülkemiz on Mart'tan itibaren bu hastalıkla karşılaşmış, karşı karşıya gelmiş oldu. O günden bu yana Sağlık Bakanlığımızın, başta Cumhurbaşkanımızın almış olduğu tedbirler ve söylemleri yerinde, e, alanda e, ifa etmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evde hayat var diyoruz. Siz evinizde kalın. En azından e, bir taşıyıcı olma olmayı engelleyin diye vatandaşlarımıza bu telkinde bulunuyoruz. Bu bağlamda vatandaşlarımız şükürler olsun Malatya'mızda gerekli tedbirler alındı. Vatandaşlarımızın yüzde sekseni doksanı da buna riayet ediyor. E, tabii biliyorsunuz evde kalın e, ifadesinden sonra e, bazen e, bazı gündelikçi vatandaşlarımız var. Bunlar tabii günlük çalışarak kendi ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Evde olmaları hasebiyle onların sorun ve sıkıntıları var. Biz belediye olarak Diğer yardım kuruluşlarıyla beraber sürekli Battalgazi'mizde sahadayız. İnsanlarımızın ihtiyaçlarını giderme adına çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bugün de Kızılay'ımızla beraber Tandoğan mahallemizde birkaç mahallemizi daha gezerek buradaki insanların ihtiyaçlarını karşılamak için e, şu an arkadaşlarla beraber dolaşıyoruz. E, tekrar şunu ifade ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadesiyle e, evde hayat var, Sağlık Bakanımızın sloganı. E, insanların evde kalmalarını istiyoruz. Çünkü e, bu hastalık umduğumuzdan daha pandemik, yani daha hızlı bir şekilde yayılıyor ve bulaşıyor. Bunun vatandaşlardan istirhamımız bu hastalığa en azından bu ay içerisinde bu hastalığın yayılmasını engelleme adına evlerinde kalmalarını istiyoruz. Onların bir ihtiyaçları olduklarında zaten şu ana kadar altmış beş yaşın üzerinde Sosyal Vefa Grubu'nun ihtiyaçlarını e, belediyemiz, gerekli sivil toplum örgütleri, kaymakamlık, Sosyal Yardımlaşma Vakfı bunların ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Diğer vatandaşlarımızın da ihtiyaçlarını muhtarlarımızla biz irtibat halindeyiz ve sıkıntısı olan vatandaşımızın sürekli yanındayız. Bugün dayanışma günü, milli birlik ve beraberlik günü. Şükürler olsun Türkiye'mizde de bunu millet olarak hep gerçekleştirdik. Gerçekleştirmeye de devam ediyoruz. Vatandaşımız şunu bilsin, biz sürekli yedi yirmi dört vatandaşımızın yanında, vatandaşımızın hizmetindeyiz.